Yemeğimle oynamadan edemiyorum. Bana yardım edebileceğini sakın düşünme. Bana da onlara da yardım edemezsin. Yani Omen, kendine dikkat et. Sana ihtiyacımız var. Brimstone, Valorant'a yaş sınırı getirmemiz lazım. Bu kadar gence katlanamıyorum. Yoluma çıkmayın sakın. 5 kişiler. Tüh, yanımda 50 kişilik zehir var. Hazırlıklı olmak lazım. En iyileri bu mu? Yetersiz. Ölümleri berbat ve korkunç olacak. Bakalım bunlar yalvaracak mı? Eninde sonunda hepsi diz çöker. Kötülük istediniz, alın size kötülük. Nefeslerini son defa tutacaklar. Dünyama hoş geldiniz. Zehir perdesi indi. Nefeslerini keseceğim. Gömün onları. Yemeğimizle oynadığımız yetti. Daha ölmedim. Bunlar iyi günleriniz pis sıçanlar. Olmaz ama hani kahraman olacaktın? En iyileri bu mu? Yetersiz. Bu bana yeter mi sandılar? İyi eğlendiler. Şimdi sıra bende. Hadi benim için sürün. Bakalım bunlar yalvaracak mı? Eninde sonunda hepsi diz çöker. Yemeğimle oynamadan edemiyorum. Gençliğinin hakkını çok iyi veriyorsun. Aferin Jet. Aferin küçük fare. Aynen devam. Salak mısınız? Hadi Spike. Duvarlarımızı tırmalayıp duruyorlar. Yazık. En iyileri bu mu? Yetersiz. Zavallı fareler. Yalvaracaklar. Kimse onları hatırlamayacak. Kabusları olmaya devam et. Eski dostum. Olmaz ama. Hani kahraman olacaktın? Ölümleri berbat ve korkunç olacak. En azından denedin. Avla onları Cypher. Sizin işiniz de zor. O böcekleri ezeceğiz. Aferin Sova. Gerçek bir avcısın. Hadi benim için sürün. O sovalarının dünyasını başına yıkacağım. Bilgi toplamak senin işin Cypher. Söyle, hayalleri neler? Korkuları neler? Önümde diz çökün. Yanımızda bir şey götüremeyeceğiz. Harca hepsini. Cypher öldürüldü. Yalnızken gebertin onları. Zehir perdesi indi. Şehir gitmiş olabilir ama dünya yerinde. Bana yeter. İş başa düştü Omen. <laughs> <laughs> Bunu kaç kere duymuşsundur sence? İyi eğlendiler. Şimdi sıra bende. 5 kişiler. Tüh, yanımda 50 kişilik zehir var. Hazırlıklı olmak lazım. Ateşini yolla Phoenix. Evimi bir daha kaybetmeyeceğim. Cesetleri yok edin, iz bırakmayın. Boyutlar arası gezebildiğin halde neden hala buradasın? Bundan çok daha iyi dünyalar varken. Ah, çok yazık. Dikkatiniz dağılırsa ölürsünüz. Bitmeden rahatlamayın. Durduramayacaksınız. Tabuta girdiler. Şimdi çiviyi çakalım. Reyna, bir tek kalbim kaldı. Onu da sen mi alacaksın? Benden aldıklarını biz de onlardan alalım. Her şeyi. Bu söylediğimi duyan olursa inkar ederim ama icatların iş görüyor reis. Böyle devam et. <sighs> Hava filtrelerim onun zehirinde işe yaramıyor. Neden acaba? Mutlaka çözmeliyim. Biriniz bile ölürse Brimstone'la girdiğim iddiayı kaybederim. Beni utandırmayın lütfen. Canlarına kadar alacağım. Bize rehberlik et Skye. Yolda güç bulacaksın. Cypher'ları bende. Reislerinin çenesini kapatacağım. Bana ne yapacağımı söyleme ihtiyar. Taktikle ölümün önüne geçemezsin. Omen'larının aklında ne var acaba? Bizimkinden hangi gerçekleri saklıyor? Gözlerini boğacağım. <laughs> Aa, keşke hep bu şekilde hissedebilsem. Ait olduğun yere döndün. Çamura. Reynalarının avcı ruhuna saygım var. Neredeyse ilham alacağım. Hiçbir iz kalmasın. Etkileyici Brimstone. Sende hala iş varmış anlaşılan. Dik dur Sage. Yolumdan çekil. Onların Cypher'ı bizi bulabilir. Daha iyi. Ayağıma gelirler. Sopayla da hallederdim. Zehrimi avantaja çevirmeyi öğrenin. Zevkine bırakmıyorum bunları. Oynadığın güçlerden haberin bile yok Skye. Merak etme. İdrak edene kadar çoktan ölmüş olacaksın. Hiç zahmet olmadı. Önce kimi boğsam? Durmak yok. Parçalarını bile bulamasınlar. İntikam böyle olur Sage. Bu canavar senin eserin. Beni bu hale sen getirdin. Sakın unutma. Killjoy'ları biraz fazla akıllı. Ben onun aklını alırım. Gencecik Jett'in canını almak çok acı olacak. Gerçekten. Yazık. Bizi hayatta tutabilecek tek kişi sensin Sage. Sakın beni bir kez daha yarı yolda bırakma. Durdurun onları. Nefesim ensende Sabine. Eline sağlık Breach. İşimize yarayacağını biliyordum. Kafasız. Ateşe ver Phoenix. Ah Sabinciğim, neler yapmışsın bakayım. Merak etmiyor değilim ama öğrenmem için hayatta olman şart değil. Bana canavar diyorlar. Onları haklı çıkarayım mı? Artık bir dahaki sefere. Git biraz dinlen ihtiyar. Gömün onları. Mermiye bile değmez. Bir beden asitte 12 saat içinde çözünür.
Bunu nereden mi biliyorum? Kendi açlığında boğul Reyna. Nerede olduklarını söyle Cypher. Gerisini ben hallederim. Breach, lütfen şunların içini açar mısın? Zehirler en iyi doğrudan enjekte edince işe yarıyor. Daha erken yalvaracaktınız. İyi gidiyor. Devam. Derin nefes alın. Kendi zehrinde mi boğuldun? Ne acıklı. Kendini harap ediyorsun. Şimdi burada sonlarını getireceğiz. Yemeğimizle oynadığımız yetti. Bu son. Yanımızda bir şey götüremeyeceğiz. Gebertirken gözlerinin içine bakın. İşte böylesi daha tatlı. Yoluma çıkanların sonu. Bu son şans. Canlarını yakalım. Böyle mi olacaktı? Nefes aldırmayın. Böyle mi olacaktı? Bazıları kobay fareler gibi ölmek için doğar. Resmen onlara yardım ediyorum. Ölmenizi sizden bekleyecek değilim. Geçit vermeyin. Kaçıştıklarını duyuyorum. Ateş oksijeni sever. Şu Phoenix'in havasını değiştireyim. Ateşli silaha ne gerek var? Benim önceliğim onların sefaleti. Nefesin olmadığı yerde kahramanlık kalmaz. Kötülük istediniz, alın size kötülük. Canlarını yakacağız. Onların zehri umutları. Böyle mi olacaktı? Şşş. Bunlar düşman bile değil. İçlerinden akıp geçelim. Ciğerdeki duman gibi. Onların da canı yanacak. Derin nefes alın. İlginç. Bu hissin kaydını tutacağım. Zehir küreden salınıyor. Biri şu Spike'ı alsın. Nefeslerini son defa tutacaklar. Artık bu kişisel bir mevzu. Olmaz ama hani kahraman olacaktın? <sighs> Bu bana yeter mi sandılar? Yoluma çıkmayın sakın. Phoenix gitti. Bu şehre ne yalanlar söyledik. Sırf dibini kazıyana kadar sömürmek için. Dünyama hoş geldiniz.